Cenova turu devam ediyor. Ve şimdi tarihi kapılardan birindeyiz. Soprano kapısı olarak bilinen kapı, işte arkamda görmüş olduğunuz kapı. bin yüz elli beş yılını gösterdiğinde takvimler e, Frederick Barbo- Barbarossa e, Cenova'ya karşı bir saldırı hazırlığına girişti ve Cenovalılar rekor sayılabilecek bir zamanda bu kapı ve surları inşa ettiler ve bazı surları da sağlamlaştırdılar ve saldırıyı bu şekilde bertaraf ettiler. Eski Cenova'dan kalan ender sur yapılarından biri kuleler Kolomb Kuleleri olarak adlandırılıyor şu anda. Cenovalı Kolomb'un anısına ve tarihi yapı olarak e, Cenova'da kalan önemli ve en eski duvar parçalarından biri. bin yüz elli beş yılından kalma e, Soprano Kapısı. Cenova turunda şimdi de Kristof Kolomb'un evindeyiz. Cenovalılar denizci bir millet. Zaten Akdeniz'e, Karadeniz'e, Marmara Denizi'ne eski yıllarda hükümran olan, ticaretle ön plana çıkmış bir şehir devleti Cenova. İşte Cenevizliler de denizcilikleriyle ün salmışlar, nam salmışlar. Onlardan biri de Kristof Kolomb. Kristof Kolomb Cenova doğumlu ve e, bu şehir için gerçekten çok önemli. Onlar gurur duyuyorlar Kristof Kolomb'la. İşte arkamda görmüş olduğunuz bu ev de Kristof Kolomb'un evi olarak biliniyor ve Kolomb'un burada doğduğuna inanılıyor. Ve Cenova'yı gezdiğinizde Kolomb'un evine mutlaka uğramanızı tavsiye ediyoruz. Ve programımızda ayın lezzeti Ayvalık'tan geliyor. Hasada zeytinyağları ayın lezzeti seçiliyor.
Zeytin, zeytinyağı üzerine halkımıza en iyi yağı sunmak için gayret ediyoruz. Ayvalık konum itibariyle zeytinyağının en ideal ortamını sağlıyor. O yüzden bizim Ayvalık yağlarının aroması en iyi zeytinyağını sunuyor bize. Zeytinyağı, yeşil kırmamız, yeşil çiziğimiz, zeytinyağından üretilmiş sabunlar, ezme gruplarımız var. Yeşil zeytin ezmesi, siyah zeytin ezmesi, zeytin reçelimiz var. Tüm İDO yolcularını Hasada'ya bekliyoruz. Altta geçen telefon numaramızdan bize ulaşabilirsiniz.
Ve programımızda ayın cennet köşesi Şehzadeler Şehri Amasya. on iki ay harika doğasıyla Amasya'ya bekleniyorsunuz. Ve ayın cennet köşesi Şehzadeler Şehri Amasya.
Ve programımızda ayın cennet köşesi Ege'nin yıldızı Didim. Bu yaz tatilinde Didim'e bekleniyorsunuz. Didim'i görmeden yaz tatilini tamamlamayın. Ayın cennet köşesi Didim. Edirne'de harika bir lezzet, badem ezmesi. Programımızda ayın lezzeti Edirne'den geliyor. bin dokuz yüz altmış bir yılından beri harika lezzetleriyle Keçecizade Edirne'nin aranılan tadı. Badem ezmesi, lokum çeşitleri, devai mis, kurabiye çeşitleri, helva çeşitleri, çikolata kaplamalı ürünler ve benzeri şekerlemelerin imalatı ve harika lezzetleri Keçecizade'de bulunabilir. Programımızda ayın lezzeti Keçecizade. Keçecizade, Edirne'nin tadı, badem ezmesinin adı. Ve programımızda Ayın Oteli Marmaris'ten geliyor. Grand Yazıcı Kulüp Turban bu ayın oteli seçiliyor. Marmaris'in antik şifa kaynağı zengin mineralli termal suyunu mutlaka denemelisiniz. Grand Yazıcı Kulüp Turban bu ayın termal tesisi seçiliyor. Ve programımızda ayın cennet köşesi Cennet Fethiye. Bu yaz herkesi tatile Fethiye'ye bekliyoruz.
Sizleri denizi, doğası ve tarihiyle dünyanın en gözde tatil merkezlerinden biri olan Fethiye'ye bu güzellikleri yaşamaya davet ediyorum.